Herkese merhaba futbol severler ve Lionel Messi sevenler. Futbol Santra kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en iyi futbolcusu olan Lionel Messi'nin harika süper model arabalarını, hızlı ve sportif olan arabalarını derledim. Keyifli seyirler diliyorum. Lionel Messi kendisi gibi hızlı, karizmatik ve çekici arabalarıyla göz kamaştırıyor. Tekrardan sizlere keyifli seyirler diliyorum arkadaşlar. Bu arada hızlıca videoyu beğenmeyi, bana destek olmak amacıyla abone olmayı unutmayın. Keyifli seyirler. Şimdi Messi'yi bir Mini Cooper'ın içinde göreceksiniz. Gerçekten mütevazi bir adam ve mütevazi bir araba Lionel Messi'ye çok yakışmış. Hemen sıradaki aracımıza geçiyoruz. Dodge Charger SRT 8. Evet, Ford Mustang tipinde bir araç ama sportif, Honda Civic'i de anımsatıyor ve Lionel Messi gençlik yıllarında, evet, Ford Mustang'ı da çok anımsatan bir araba. Gerçekten müthiş, rengi olsun, jantlar ve Lionel Messi ile. Şimdi Audi R8 Spider arabası. Üstü açık bir model araba. Gerçekten bu arabayla birçok can yakıp birçok ünlü star yıldız hanımefendileri bu arabaya atmıştır. Leo Messi. Cadillac Escalade arabasına geçtik. Bu da Jeep tarzında bir araç, arazi aracı. Leo Messi'ye yakışan araçlardan bir tanesi. Cadillac.
İkinci bir aracı 9 Audi Q7 aracına geçtik. Q7 yine arazi Jeep tarzındaki araçlarından bir tanesi. Leo Messi'ye gerçekten en çok yakıştırdığım araçlardan bir tanesi Q7 Jeep tarzı olan arazi araçlarıdır. Siz Leo Messi'nin hangi aracını daha çok sevdiğinizi yorumlarda lütfen belirtmeyi unutmayın. Şimdi ise sırada bir sonraki aracımız Range Rover Vogue. Range Rover Leo Messi. Evet, bu gerçekten de Ballon d'Or ödülünü almaya gittiği zamanlarda ona yakışacak bir araba. Evet, sürerken de Leo Messi'yi görüyoruz. Özel günlerde kullanabileceği bir araç Leo Messi. Müthiş bir dizaynı var. Tıpkı onun gibi bir süper bir araç. Sıradaki aracımıza geçeceğiz. Toyota Prius aracı. Çok mütevazi bir araba. Gerçekten Leo Messi'nin kullanabileceği bir araba ve sponsorluğunu da yapmış gibi duruyor Leo Messi bu aracın. Kendisi de tanıtım amacıyla kullanmış olduğu arabalardan bir tanesiydi. Evet, şimdi bir sonraki arabamıza geçiyoruz. Lexus 4x4. Gerçekten çok süper model, sport bir araç. Hızı bakımından, drift özelliği bakımından çok iyi. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Teşekkürler.